Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki haftalık indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak noodle'lardaki indirimlerden başlayalım. Burada Dudon markasının tekli noodle'ları var. Ve şöyle birçok çeşidi var. İndirime girmiş ve fiyatların 6 lira 75 kuruşa inmiş. Bir de şöyle 5 paketleri var. Bunların da fiyatı 24 lira 75 kuruşa inmiş. Aşağı tarafta da Indomie markasının noodle'ları var. Bunlar da 5 paket ve fiyatları da 25 liraya inmiş. Ve burada da İnci markasının hem siyah hem de yeşil zeytin çeşitleri indirime girmiş. Şöyle 200 gramlık kavanozlarda. Fiyatları da 49 lira 75 kuruştan 44 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi biraz atıştırmalıklardaki indirimlere bakalım. Eti Burçak tam buğdaylı bisküviler indirime girmiş. Üçlü paket ve fiyatları 32 liradan 29 lira 75 kuruşa inmiş. Yan tarafta da şöyle yulaflı bisküvileri var. Bunlar da üçlü paket ve fiyatları da 35 liradan 33 lira 50 kuruşa inmiş. Şöyle üst rafta da eticinler var indirime giren. Şöyle 8'li paket. Fiyatı da 19 lira 50 kuruştan 18 lira 75 kuruşa inmiş. Eti Brownie markasının şöyle küçük kekleri de indirime girmiş. İçerisinden 10 adet var. Fiyatı da 32 lira 50 kuruştan 29 lira 75 kuruşa inmiş. Bu tarafta da Eti Pop Kek muzlu kremalı kekler var. Bunların da yine içerisinde 10 adet var ve fiyatları da 29 liradan 24 lira 25 kuruşa inmiş. Sebze ve meyvelerdeki indirimlere de bakalım. Şöyle patates indirime girmiş ve kilogram fiyatı 12 lira 75 kuruşa inmiş. Domateslerin de fiyatı 26 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi karpuzlara bakalım. Burada çekirdeksiz karpuzlar var. Kilogram fiyatı 14,90. Ve şöyle çekirdekli karpuzların fiyatı da 9 lira 90 kuruşa inmiş. Cevizlerde de indirimler var. Kilogram fiyatı 142 lira 50 kuruştan 129 liraya inmiş. Unlara baktığımız zaman Efsane markasının 2 kilogramlık buğday ununda indirim görüyoruz. Bu şekilde 2 kilogram söylediğim gibi ve fiyatı da 34 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa inmiş. Sütlerde ise Dost markasının yağlı sütü indirime girmiş. Bu şekilde 1 litre ve %3.1 yağlı. Fiyatı da 29 lira 75 kuruştan 25 lira 75 kuruşa inmiş. Dost markasının 1,5 kilogramlık yoğurtları da indirime girmiş. Bu şekilde tam yağlı bir yoğurt ve fiyatı 57 liradan 52 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi de peynirlerdeki indirimlere bir göz atalım. Burada Aknaz markasının dilimli tost peynirleri var. 500 gram. Fiyatı 129 liradan 109 liraya inmiş. Burada da yine aynı markanın tava peyniri var. Bu da 700 gram. Fiyatı da 110 liradan 99 liraya inmiş. Beçin markasının 400 gramlık labneleri de indirime girmiş.
Fiyatı da 87 liradan 72 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Dost markasının süzme peynirleri de indirime girmiş. Şöyle 1 kilogramlık tam yağlı peynir. Fiyatı da 139 liradan 119 liraya inmiş. Aynı peynirin 500 gramlık halde indirime girmiş. Bu da yine tam yağlı ve fiyatı da 74 liradan 59 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Queen markasının dev kağıt havluları da indirime girmiş. Bu şekilde 3 katlı ve 300 yaprak. Fiyatı da 37 lira 75 kuruştan 33 lira 75 kuruşa inmiş. Ve Mr. Green markasının mikrofiber temizlik bezleri de indirimde. Bu şekilde içerisinde 5 adet var. A101'lerde de aynı bezler indirime girmişti. Buradakilerin fiyatı da 89 liradan 79 liraya inmiş. Mr. B markasının krem temizleyicileri de indirime girmiş. Bu şekilde iki çeşidi var. Bu limonlu, diğeri de sade. 750 ml ve fiyatları da 34 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada da Dalan markasının saf zeytinyağlı banyo sabunları var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı da 82 lira 50 kuruştan 66 liraya inmiş. Ve Işıl markasının 750 ml'lik sıvı sabunları da indirime girmiş. Bu şekilde gördüğünüz gibi 3 çeşidi var. Fiyatları da 27 lira 50 kuruştan 24 lira 75 kuruşa inmiş. Hemen şöyle üst tarafta da Şela markasının deodorantları var. Bayan deodorant ve 150 ml. Fiyatı da 52 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada da Bint Activity markasının bulaşık makinesi tabletleri var. İçerisinde 50 adet var. İndirime girmiş ve fiyatı 119 lira 50 kuruştan 105 liraya inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.